Bir de sahur var mı? Sahur. Nedir sahur? Seher vaktinin yemek. Seher vakti böyle. Gecenin sonki altta birinin seher vakti denir. Seher vakti. Akşam ile imsak arası ama. Güneş değil böyle. Akşam imsak arasının sonki altta biri kalınca adı olur seher vakti. Aşıkların coştuğu zaman muhtemelen böyle. Feyzan, rahmetin yağdığı bir zaman seher vakti muhtemelen böyle. Tevbenin kabul olduğu zaman böyle. En değerli vakit seher vakti muhtemelen. O zaman yenen şey rahmet muhtemelen. Hadis-i Şerif Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace'de muhtemelen. Adı kuvvet alışıyor muhtemelen böyle. Peygamber mutlaka seher yapınız, seher sabahı yiyiniz böyle. Yani aslı olsun ne olsa böyle, bir şey yiyiniz böyle. Onda bereket var. Yani bedene faydalı bereket var, maddi manevi bereket var. Mutlaka kalkmak muhtemelen böyle. Efendim ben yiyip atayım da kalkmayayım. Bu sana İslam orucuna bu benzemiyor muhtemelen böyle böyle. Yani oluyor mu oluyor yani. Olmaz diye bir şey yok. Ama sahur bereketini kaçırmak gerekir Ramazan'da o vakti muhtemelen. Yani insan seher vaktinde kalkar. E, imkanı var, iki yat hiç olmazsa bir teheccüd namazını kılar. Az bir, bir tevbe istiğfar eder muhtemelen böyle. Bir Allah-u Teala zikreder böyle, böyle böyle. Ondan sonra oturur sofraya elhamdülillah böyle. Besmeyle böyle. Oturur sofraya böyle. Hatta öyle Allah kulları var ki her lokmayı besme çekiyor. Her lokmayı bak. Öyle gördüm ki ben yapmıyorum da gördüm böyle böyle. Her lokma böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bak, bak böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Her şey böyle besmele besmele böyle muhteremler. Ona şeytan o zaman o kana giremiyor muhtemelen böyle. Giremiyor. Yani tekvalığının tekvalığı var muhtemelen böyle. İyinin iyisi var böyle böyle. Şimdi aklımıza gelir zamanlar yapmaya çalışalım muhtemelen böyle böyle. Her lokma olmasa hiç olmasa her çeşitinde. Mesela çorbada besmele, yemekte besmele, pilavda mesela besmele böyle. Hiç olmazsa onu yapmaya çalışalım. Elinden geldiği kadar.